Endülüs, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Belki bir saray, belki bir şarkı. Ama aslında bu yedi yüz on birde bir umutla başlayıp tam sekiz yüz yıl sonra bin dört yüz doksan ikide bir gözyaşıyla biten koskoca bir efsanenin adı. Düşünün, Avrupa'da karanlık çağın içindeyken İber Yarımadası'nda bambaşka bir dünya kendi altın çağını yaşıyordu. İşte şimdi o dünyanın hikayesine dalıyoruz.
Aslında bütün hikaye belki de şu görüntüde saklı. İspanya'nın Granada tepelerindeki El Hamra Sarayı. Burası sadece taştan, mermerden bir yapı değil. Burası kay bir rüyanın, o kayıp cennetin ta kendisi. Adeta taşa kazınmış hüzünlü bir hatıra.
İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezinde de bu iki soru var. Bu inanılmaz medeniyet nasıl oldu da parladı ve böylesine parlak bir ışık nasıl oldu da söndü? Gelin bu sekiz yüz yıllık efsanenin içine adım adım girelim.
İlk bölümümüz bir Endülüs rüyası. Peki Endülüs'ü en başta bu kadar özel kılan neydi? Cevabı basit. O dönem için hayal bile edilemeyecek bir birliktelik.
Şunu bir hayal edin. Avrupa'nın geri kalanı karanlık çağ denen bir dönemden geçerken Endülüs'te bir caminin yanındaki sokakta bir kilise, onun biraz ilerisinde bir sinagog görebilirdiniz. Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler bir arada yaşıyor, birlikte ticaret yapıyor, bilim ve sanat üretiyorlardı. Doğu'nun bilgeliğiyle Batı'nın toprağı sanki burada buluşmuştu.
İkinci bölüm. Yeni bir dünya kurmak. Peki bu rüya nasıl başladı? Her şey genç bir komutanın o meşhur boğazı geçmesiyle ve verdiği dramatik bir kararla alevlendi.
Zaman çizelgesi gerçekten baş döndürücü değil mi? Sadece yedi yıl, yedi yıl gibi kısacık bir sürede yarımadanın neredeyse tamamı el değiştiriyor. Ama bu klasik bir işgal gibi de değil. O dönemdeki Vizigot Krallığı'nın baskısından bunalan yerel halklar, özellikle de Yahudiler, gelen bu yeni güce adeta kapıları açıyor. İşte o meşhur an, Tarık Bin Ziyad'a atfedilen bu sözler o andaki kararlılığı mükemmel bir şekilde özetliyor. Hani derler ya gemileri yakmak. Rivayete göre askerlerinin geri dönme umudunu tamamen ortadan kaldırmak için gemileri yaktırıyor. Yani mesaj net, ya kazanacağız ya da öleceğiz ve bu inanılmaz kararlılık onlara zaferi getiriyor.
Tamam, fetih oldu ama ortada bir baş yoktu, bir dağınıklık vardı. Ta ki tarihin en inanılmaz kaçış öykülerinden biri yaşanana kadar bütün ailesi Abbasiler tarafından katledilen Emevi Prensi birinci. Abdurrahman tam beş yıl boyunca çölleri, dağları aşarak Endülüs'e ulaşıyor. Ve bu dağınık topraklarda bağımsız bir devlet kurarak Endülüs'e o sağlam siyasi temeli atıyor.
Üçüncü bölüm, Karanlıktaki Fener. Ve işte bu sağlam temellerin üzerinde Endülüs'ün o meşhur altın çağı yükselmeye başladı. Avrupa daha uykudayken Endülüs adeta bütün dünyayı aydınlatan bir deniz feneri gibiydi.
Bu karşılaştırmaya bir bakın. Gerçekten inanılmaz. onuncu yüzyılda Kurtuba, nüfusu yarım milyona dayanmış, sokakları geceleri aydınlatılan dünyanın en büyük, en modern şehirlerinden biri. Peki aynı dönemde Londra, Paris nasıl mı? Daha çamurlu yolları olan çok daha küçük yerleşim yerleri. Medeniyetler arasındaki farkı görmek için bundan daha iyi bir örnek olamazdı herhalde.
dört yüz bin. Evet, yanlış duymadınız. Bu, Kurtuba'daki halifenin kişisel kütüphanesinde bulunan el yazması kitapların sayısı. O dönemde dünyanın dört bir yanına kitap avcıları yollanıyor, nerede değerli bir eser varsa bulunup Kurtuba'ya getiriliyordu. Bu, bilginin ne kadar büyük bir güç olarak görüldüğünün en net kanıtı.
Ve bu parlaklık sadece bilimde falan da değildi, gündelik hayata bile işlemişti. Ziryab adında Bağdat'tan gelen bir müzisyen tek başına bütün Endülüs'ün yaşam tarzını değiştiriyor. Bugün bize çok normal gelen çorbayla başlayıp tatlıyla biten yemek düzeni, mevsime göre giyinme, hatta deodorant kullanma gibi alışkanlıkları o popüler hale getiriyor. İnanılmaz bir kültürel devrim resmen.
Bilimdeki ilerlemelere gelince işte burada işler gerçekten akıl almaz bir hal alıyor. El Zehravi'nin icat ettiği cerrahi aletler yüzyıllar boyunca Avrupa'daki tıp fakültelerinde ders kitabı olarak okutuldu. Ve Abbas İbn Firnas, Wright kardeşlerden tam bin yıl önce kendi yaptığı kanatlarla bir kuleden atlayıp on dakika boyunca havada süzülmeyi başarıyor. Bu o dönem için bilim kurgudan farksızdı.
Dördüncü bölüm, Rüya çatlıyor. Ama bilirsiniz, hiçbir güzel rüya sonsuza dek sürmez. Her yükselişin bir düşüşü vardır. Endülüs'ün o parlak rüyası da zamanla çatlamaya başladı.
İşte düşüşün başlangıcını aslında tek bir kelime özetliyor: taifalar. O güçlü merkezi yönetim çökünce Endülüs sanki yere düşen kristal bir vazo gibi paramparça oldu. Her şehir kendi küçük krallığını, kendi emirliğini ilan etti ve birbirleriyle savaşmaya başladılar.
Bu dönemin en tuhaf tarafı neydi biliyor musunuz? Tam bir paradoks yaşanıyordu. Siyasi olarak bölünmüşler, zayıflamışlar, hatta kuzeydeki Hristiyan krallıklarına vergi ödüyorlar ama aynı zamanda sanat ve kültür alanında en parlak dönemlerinden birini yaşıyorlar. Ancak bu bölünmüşlük, kuzeydeki krallıkların Reconquista yani yeniden fetih hareketini hızlandırması için harika bir fırsattı. Ve Toledo'nun düşmesi işte o sonun başlangıcını haber veren ilk şok dalgasıydı.
Beşinci bölüm, Gırnata'nın son nefesi. Yüzyıllar geçti, Endülüs haritada küçücük bir noktaya sıkıştı. Gırnata Emirliği. Bu rüyanın son perdesiydi ve bu son perdenin sahnesi de El Hamra Sarayı'ydı.
Elhamra'nın duvarlarında binlerce defa tekrarlanan bu yazı, Allah'tan başka galip yoktur cümlesi. Aslında bu bir güç gösterisi değil, kaderi kabullenişin, yenilgiyi bile bir vakarla karşılamanın taşa kazınmış haliydi. Hüzünlü bir haykırıştı adeta.
Ve kaçınılmaz son bin dört yüz doksan ikide geldi. İspanya'nın Birleşmiş Krallıkları Gırnata'nın kapılarına dayandı. Aylarca süren kuşatmadan sonra açlık baş gösterince şehrin yerle bir olmasını ve daha fazla kan dökülmesini istemeyen son sultan Boabdil, Gırnata'nın anahtarlarını teslim etti. İşte o gün sekiz yüz yıllık bir rüya sona erdi.
Sürgüne giderken Boabdil son bir kez arkasına, şehrine bakmak için bir tepede durur ve ağlamaya başlar. İşte o an annesinin ağzından tarihe geçen o acımasız ama bir o kadar da gerçek sözler dökülür. Bir medeniyetin sonunu bundan daha trajik özetleyen bir cümle herhalde yoktur.
Altıncı ve son bölüm, zaman içindeki yankılar. Peki Endülüs düştü ama hikaye bitti mi? Asla. Onun mirasının ve kaybının yankıları bugün bile devam ediyor.
Fetihten sonra verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Endülüs'ün o meşhur hoşgörü iklimi yerini Engizisyon mahkemelerinin karanlığına bıraktı. Ama belki de en acısı Gırnata Meydanı'nda yakılan o yüz binlerce, hatta bazı kaynaklara göre bir milyona yakın kitaptı. Orada yanan sadece kağıt değildi, yüzyılların birikimi olan bir bilgelik, bir hafıza küle dönüyordu.
Bu sözün gerçekten Pierre Curie'ye ait olup olmadığı tartışılıyor ama bunun tek bir önemi yok. Anlattığı şey o kadar derin ki kaybolan bilginin potansiyelini, o kaybın sadece Endülüs için değil, bütün dünya için ne anlama geldiğini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Bu, insanlık tarihinin en büyük entelektüel felaketlerinden biriydi.
Ve gelin bu yolculuğu zihnimizde bir soruyla noktalayalım. Eğer Kurtuba'nın o muazzam kütüphanesi, eğer Endülüs'ün o bilimsel mirası yok edilmeseydi, acaba bugün dünyamız nasıl bir yer olurdu? Endülüs rüyası bitmiş olabilir evet, ama yankıları ve zihnimizde açtığı sorular gördüğünüz gibi hala çok canlı.